Oğlu Sedat da bir ara böyle evlenmiyordu. Sonra Ruşen amcanlar bir tavır koydu. Sedat hemen ertesi günü hem belediye hem imam hem de kaptan nikahıyla evlendi. Hatırlasana.
<laughs> Evet hatırlıyorum anne. Şu tek gözü yeşil, tek gözü de mavi vanlı kız değil mi?
He.
Oho, üçkağıtçılık bunların sülalesine işlemiş.
Anne, bu sefer bu evi ayrıntılı dağıtalım.
Tamam, mutfak benim.
Banyoda benim.
Hadi bakalım iş başına.
Hadi.
Döndüğünüz zaman sizi şaşırtma işi de benim.
Fincanı taştan oyarlar balam, oyarlar. Mazhara böyle yaparlar. Mazhara böyle yaparlar. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Mazhara böyle yaparlar. Mazhara böyle yaparlar. Fincanın dibi düz olur balam, düz olur.
Oh ne güzel, bir de şarkı söylüyor. Saz arkadaşlarını da yanına alsaydın da hem çalıp hem dağıtmana yardım ederlerdi.
Mazharın evi
Ah anne ah!
Mazharın evi pis olur.
Yine dayanamayıp toplamışsın evi. Anne kalbi işte ne olacak?
Lay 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 lay, la la lay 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 lay. Ah, ah, ah çatlak kız. Abisine dayanamadı tabii.
Fanilerle ruhların savaşına hoş geldiniz. Bakalım savaşın sonunu kim kazanacak?
Eh be anne! Madem oğluna acıyorsun niye böyle bir işe kalkışırsın bilmem ki. Ama abimin ve benim mutluluğum için acımak yok.
Ay, tamam anne tamam. Yeter artık. Ben de elimi hiçbir şeye sürmeyeceğim. Sen de elini hiçbir şeye sürme. Hadi anlaştık mı?
Tamam tamam, anlaştık anlaştık.
Hadi gidelim.
Hadi, hadi yürü gidelim buradan, yürü. Yürü, ver şu çantayı.
Ay, ay.
Ver. Öldüm bittim. Ay.
Ay hadi yürü.
Ay.
Oh.
Eh be kızlar, benimle sağlığımda baş edemediniz. Hayaletken mi baş edeceksiniz? <laughs> Hayalinize gülmekten yoruldum vallahi.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma, görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem.